Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün e, bir mail geldi. Hiç bakmıyordum gerçi maillerime. Zaten hiçbir mail yok da tek bir tane mail var. O da bu. E, Zombi F M'e hoş geldiniz. Ben Furkan Akça, bireysel oyun geliştiricisi olarak geliştirmekte olduğum oyunumun erken erişimi sürümünü Steam üzerinden yerini aldı. Sizlere oyunumun bir erken erişim, özür diliyorum. Kodunu gönderdim, çok mutluyum. Bir arkadaş, oyun yapımcısı, Türk bir arkadaş bir oyun yapmış ve onun erken erişim kodunu da yollamış sağ olsun. Bu benim için çok güzel bir şey. Yani daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım. Ee, daha önce mail gelmedi zaten. Bu yüzden çok hoş bir durum. Ee, Türkiye için indirimli fiyat iki altmış dokuz dolar diyor. Herhalde üç dolardan çıkacak ya da bilmiyorum. Makul bir fiyat. Oyuna şimdi gireriz. Oyunun konsepti kısacası dört kişi. dört kişi. dört, dört evet. Co-op oynayabildiğiniz bir oyun. Zombi taba, tema, temalı. Ee, zombilere vuruyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bölüm atlatıyoruz. Silah alıyoruz. Upgrade falan filan. Şimdi gireriz. Ee, şimdi direkt oyuna girelim. Ondan önce oyunun Steam sayfasını açıklamaya bırakacağım. Lütfen girip istek listenize ekleyin. Yani istek listenize eklemekten hiçbir zarar gelmeyecek. Ama o karşı taraf için, Furkan için çok önemli bir durum. Lütfen size zahmet istek listesine girip ona tıklayın. Hani bu videoyu kaç kişi izleyecek bilmiyorum. Şu an belki üç yüz dört yüz kişi izler. üç yüz dört yüz kişiden üşenmeyip yarısı girse, istek listesi atsa çok güzel olur. Size zahmet, ellerinizden dert görmesin. Konuşmayı da şey yapamadım. Bu arada bıyık bıraktım. Eşim pek beğenmedi ama bence güzel olur. Ya ben bir hoşuma gitti ya. <laughs> Neyse geçelim oyunu. Arkadaşlar oyunun kendi müziği var. Yani arkadaş uğraşmış, müziğini yapmış. Yani müziği belki oyunun altında devamlı veriyor mu bilmiyorum. Oyun içerisinde bu müzik devam edecek mi? Devam etmeyecekse editlerken oyunun girişinde bu müziği de koyarım. Ben çok beğendim. Ee, oyun Türkçe normalde ama bu game kısmında bir sıkıntı var herhalde. Ee, T R'ye çevirdiğiniz zaman, ayarları tıkladığınız zaman tekrar İngilizceye dönüyor ama bu problem değil. Bunlar basit şeyler. Ha, müzik direkt kesiliyormuş bu ekrana geçtiği zaman. Olur. Arkadaşlar hemen eleştirmeyin. Oyun bence gayet iyi. Yani tek kişinin yapmış olacağı bir oyun için gayet iyi. Destek olabiliriz. Yani sonuçta bu ülke Erzurumlara da oynadı. Yani destek olmamız gerekiyor ki bir yerlere gelelim. Bu arkadaki Joker benim Papara kartın Joker'i değil mi ya? Neyse, konuyu saptırmaya gerek yok. Karakterlere bakalım. Ben birkaç kere oynadım. Bir turlara girdim. Turlara diyorum, maplere girdim. Ee, karakterlerimiz var. Osman, Keko Necdet, Necdet, e, Tiki Ayça, Gotik Necla, Uncle'lar, amcalarımız var, Ahmetlerimiz var. E, Gotik Necla ile oynayalım. Gotik Necla'nın baldırı da Roberto Carlos maşallah. E, change map diyelim. Zordan mı başlayalım, kolaydan mı başlayalım bilemedim. E, normalden başlayalım. Normalden başlayalım. Bir vuruş hissiyatı, haritanın durumu falan, onlara bir bakalım. Yavaştan ilerleyelim. Evet. E, her oyunda olabilecek gibi oyunda küçük bir F P S problemi var. O yüzden ayarları biraz kıstım. Ee, şu an gayet akıcı gibi duruyor. Şöyle göstereyim. T P S modu var. Ee, F P S modu var. Ben T P S bu, bu tür oyunlarda genelde T P S modunu seviyorum. Ee, onu, onu sonra gösterecektim. Hani le-, Gördüğünüz gibi zombi öldü. Bir tane daha geldi. Bir tane daha ge- Ulan yanlış tuşa bastım. Onu bir tane daha geliyor. Bir tuşlara alışamadım sadece. Yani tek kişinin yapmış olduğu bir oyuna göre bence gayet iyi. Şimdi tamam, bir duralım. Ee, B tuşumuz var. Zombi öldürdükçe ne kadar para geliyor onu şu an göremedim. Bakmadım daha doğrusu. iki bin beş yüz, üç bin beş yüz range'leri yazıyor. Shotgun. Ee, başka ha, attığı damage yazıyor. Büyük ihtimalle wave'ler ilerledikçe, bölümler ilerledikçe zombilerin yediği hasar azalacak. Ona göre de bir şeyler yapılacak. Neymiş abi? Zombi okuyamadım. Hoş. Aa. <laughs> Ee, şu an bir oynayalım arkadaşlar. Ben bir iki üç wave ilerleyeyim. İlk wave'ler biraz yavaş geçiyor. Zombiler yavaş yavaş geliyor. Sonra işte dörtten beşten sonra yardırıyorlar zaten. Bu bölümün zor olan... Abicim. Bir şöyle bir turlayalım haritayı, en azından turlayalım. O gelen sesi duyduysanız o gelen ses wave'in canlandığı anlamına geliyor. Yani bir wave canlandı. Şurada şunu fark ettim. Bakınız. Lan tuşları beceremiyorum. Türk, Türk bayrağı var. Hoş detay. Hoş detay. Bu yani bu bayrağı yaptın. Abi bence bunun için... O ne lan? Çocuk zombi. Ee, arabada radyo ekleseydin motor çalıştırma sesi yerine abi. Arabadan da şey çalsın, şarkı çalsaydı işte. İşte geliyor. Neyse, cıvıtmayalım. Evet. Arkadaşlar gayet iyi. Gayet iyi. Ama tabii olumsuz yönleri de var. F P S şu an drop yiyor muyuz? Yiyoruz. Bunlar olabilir. Gezmek istiyorum. Her yere giriş çıkışlara bakalım. Bir sıkıntı var mı? Işık, ışık yok. Işık var mı ya da? Aa, varmış. Okey. Köpek sesi duydum sanki. F P S droplar olabilir abi. Bunda hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Bütün arabalarda var. Bayrağımızı eklemiş arkadaş. Buralarda bir yer. Ha, şuradan geçiş var. Eğimde bir sıkıntı yok. Sadece şu an mesela bir F P S drop yedik diye o ışıklardan kaynaklı büyük ihtimalle fazla ışık olmuş olabilir. Karanlık temada fazla ışık biraz böyle F P S drop'u şey yapıyor. Onun dışında zıplama. Zıplamamız değil. Yalnız bizim ablanın baldırı küçüldü. Farkındaysanız daha büyüktü oyun ekranında. Oyun dedim mi bilmiyorum ama co-op olarak tasa oyun co-op olarak abicim wave'ler ilerleştikçe H S yemiyorlar galiba. Çocuk zombilerden Onu vurduk herhalde. Konuşmak istiyorum. Abicim konuşmak istiyorum. Bir saniye. Konuşmak istiyorum. Bir saniye. Şunu da vurayım. Oyun co-op olarak tasarlandı diye tahmin ediyorum. Bunu arkadaşlar çok net konuşmadık. Fırsatımız yoktu. Adam çünkü bana zaten altmış iki gün önce, üç gün önce, ben bir hafta oldu çekeceğim. Ee, co-op olarak tasarlandığı için e, tek kişi şu an hani büyük ihtimalle şey atıyorum on zombi gelecekse beş zombi falan geliyor olabilir. Ona göre bir ayar çekilmiş olabilir, bilmiyorum. Bilgim yok. Şu an sallıyorum bu kısımları. Ama oyun şu an ilk etapta giriş ekranında arkadaşlarınızla birlikte iki üç saat oynayacağınız bir oyun gibi duruyor ama diğer maplere, diğer karakterlere de bir bakmak lazım. Karakterler arasında herhalde bir fark yok. Hepsi a, a, el... Bu ne abi? Abi dur. Ee? Ee? Babacım. Ananı. Abi arkamdan bu zombi değil ki. Hah. Arkamdan değişik yaratık koşuyor ya. Bir dakika abi. Fiyat, silah altı bin, üç bin. Pompalıya mı geçti? Ay! Pompalıya geçtim. Ha, ilk silah duruyor mu? Showcase ne ya? Ha, kasadan silah aldık mana. O ne? Bir dakika abi. Bir saniye, bu neymiş? Aa, mermimi fulledi. E, mermi fulledi. Yine bu buradan çıkalım. Burası biraz F P S düşürüyor. Küçük zombi görmek imkansız. Ay. Iterate, iterate'de bir sıkıntı var gibi ama olur öyle şeyler. Tamam. Ee, başka silah geçemeyeceğim herhalde. Öleceğim diye düşünüyorum. Aa, kolu koptu. Kolum koptu, bana mı öyle geldi? Bir dakika deneyeceğim şimdi. Bir silah nasıl değiştiriyorum? Hah. Aa, iyi güzel. Bir dakika o zaman bir koluna falan sıkalım. Bomba falan var mı? Grenade falan. B'de. B'de grenade launcher var sadece. O bu, bu bir koluna sıkmak istiyorum. Yani arkadaşlar bakınız, kol kopuyor, kol. Ayak kopuyor mu? Ah, ah. <laughs> Durun lan. Evet. <laughs> Oğlum dur. Evet. Aa.
Arkadaşlar bu oyun alınır. F P S sorunu düzeltilir zaten. Hiç problem değil. Şu anki F P S sorunu. Arkadaşlarınızla çerezinden üç dört saat bir oyun gider yani. Hani challenge yaparsınız bölüm kaça kadar gidebileceğinizi. Ayağına sıkmadım aslında ama olur böyle şeyler. Ee, kaç param var? Pompalının yakın görüşüne bakmadık. Ya tuşlarda evet. E, şeyde bir sıkıntı var. Abi şimdi yalan değil. Yalan değil. F P S modunda bakın. Hani şu böyle İnşallah buralar F P S çok düştüğü için kötü gözükmüyordur. Ee, T P S modunda bir geçelim T P S moduna. Yani F P S modunda bir daha göstereyim. Yani su tabancasıyla ateş ediyormuşsunuz gibi F P S modunda. Yani namlu açıkken o kadar fark etmiyordu. Gerçi evet bakın şu an hiç silahta yani çok hafif bir tepkime giriyor. Sağdan sola geçiyor. Bir de işte alevler çıkıyor. Ya bunlar da çok basit şeyler. Yani basit mi bilmiyorum. Şu an sallıyorum basit diyorum ama. Abicim. Ananı avradını. Biraz önce bunun daha küçüğüne kapışmadık mı biz? Ee, T P S modunda okey. Ateş ettiğini anlıyorsun. Bir bırakın. Arkadakini vurdum galiba. Oo, zombiler arttıkça. Evet. Şu an nanayı yediğimizin dakikasıdır. Ee, altı bin olsaydı keleş alacaktım. Alamıyorum. Şöyle. Babacım bir saniye. Şimdi F P S'yi önemsemiyorsunuz. Ee, bu moddayken yani ateş hissiyatında evet bir sıkıntı var ama çözülmeyecek bir şey değil. Bir de şu aşamada bir dakika bir dakika. Ee, şey arka arkaya geliyorlar. Yani düz bir sprey attığınız zaman bütün hepsini vuruyorsunuz. O arka arkaya gelme olayı biraz böyle bir... Ama şimdi şöyle bir şey de var. dört kişi oynamış olsanız büyük ihtimalle dört kişi ayrı ayrı duracağı için kimse arka arkaya durmayacak. dört kişi ayrı ayrı duracağı için büyük ihtimalle zombiler de aslında dağılacak. Onu evet test etmek lazım. Şu an kendi kendime tezimi çürütmüş olabilirim. Olabilir. Biraz keleşle sıkalım. Sonra diğer maplere geçelim. Çünkü şu an zombiler zaten direkt bana konumludur. Abi her şeyi anladım da bu zombilerin boyu mu küçülüyor her seferinde ya? Enerjim nerede? Enerjim var. Ee, ee, oy.
Tek atıyor mu? Çok yanlış yerde duruyorum ya. Çok yanlış yerde duruyorum. Bir, bir, bir sal beni. Ee, biraz daha karanlığa gidersem F P S'de sıkıntı yaşamam. Keleş'inkine bakalım. Ee, Keleş'te sıkıntı var. Düzelir. Düzeltilir. Yani arkadaşlar şu an bu oyunu istek listesine atın. Allah aşkına. Yani beni bana ilk gelen mail çünkü bu. Yani ben bunu her türlü öveceğim. Ya şaka yapıyorum tabii ki övmeyeceğim ama yani birbirimize destek olmamız lazım sonucunda, onu düşünüyorum yani en azından. Bir yerlere yani neden Türk oyunu güzel oyun çıkmıyor kısmını geçip bununla ilgili çalışan arkadaşların önünü açmamız için bunu biraz ön plana çıkarmamız gerekiyor. Bazı şeyler için destek olmamız gerekiyor. Bu haritayı bir değiştirelim. Şuraya bir geleyim. Müziği dinleyelim. Müzik muazzam. Arkadaşın kasla ilgili bir sıkıntısı var galiba. Kadın da kaslıydı. Baldırları. Abimizin de kolları iki metre. Harita harita düz. Herhalde bu e, training map'i gibi easy yazılmış ama büyük ihtimalle hani bu oyunu öğrenme, silahları öğrenme falandır yani. Çünkü haritada hiçbir şey yok ama zombiler nereden gelecek? O çalıymış o. Zombi. Evet, aa, hiç kasmıyor. Gayet iyi. Abi bak bak. Alın abi oyunu alın. Ben her haritada fikrimi değiştiriyorum. Ya böyle demek istemiyorum. Hani böyle şey yapıyormuş gibi oluyor ama. iki dolar ya. iki dolar altmış dokuz lira. üç dolar olsa. Dolar üç doksan yüz lira yani. Yani oyunu alabilenler alsın, alamayanlar da istek listesine eklesin. Bunu çok söyledim değil mi ben ya? Oyunu pazarlıyorum resmen şu anda ama pazarlıyorum, ne olacak? Ne kaybedeceğiz? Aynen bu harita bence yani çünkü bu haritada herhangi bir evin içine girebiliyor muyuz? Çatısı matısına çıkabiliyor muyuz? Baba herhalde evin içine, camı açık olduğuna göre ama evin içine girmeyecek miyiz? Yani içini görebildiğimiz şeyin içine giremiyor muyuz? Kapısı buradanmış anasını satayım. Ha yok. Bir tepkime kırılma e, ışık açıyordu. Yok evet arkadaşlar yani bu bu şeyde büyük ihtimalle açıktan geldikleri için ölme şansınız çok düşük. İşte burada atıyorum e, otomatik shotgun, heavy machine gun, e, grenade launcher falan, hani onlara falan gidersiniz. Nasıl olduğunu görmek için. Ya da wave'leri bilmiyorum.
Lan tam konuşurken telefon çaldı, korktum ha. Bu map'te böyle. Bu map'te çok şey yapacak bir şey yok. Son bir map var. Zor olan map. O map sanırım küçük map. Yani girdim çok anlayamadım. Kaydı direkt başlatmak istedim. Şimdi oyuna girmeden karakterlere de bakalım. Bu Necdet Osman, Meçete Osman. Keko'ya baktık. Tiki Ayçe. Aynen. Aynen. Baldır'da bir sıkıntı var. Baldır'da bir sıkıntı var Furkan. Gotik ona baktık. Sister Ayşe. Onda da neyse. Uncle. Bu, bu iyiymiş. Buna başlatalım. Factory zor diyor. Bu adamın bu adam bu adamın tipi daha güzelmiş. Şuradan gidelim. Şuradan gidemiyoruz. Şuradan gideceğiz. Evet. Gidemiyoruz. Oraya gidemiyoruz. Şimdi nereye gidelim? Ha, zombi geliyor. Baba bu, bu burası ya bu biraz erken çıktı ya. Biraz önce geç çıkmıştı. Güzel olmuştu. Şimdi şurası var. Burası meydan desek. Burası boş. Anladım. Biraz önce girdiğimde tam anlamamıştım ama bu harita küçük olduğu için zor. Büyük ihtimalle hani dördüncü beşinci wave'den sonra zaten yardıracakları için hiçbir şey yapamayacaksınız. Ama tabi arkadaşlarınızla girerseniz bir şey... Aa, ha. Dedim ki şu taşa falan atlayamazlar, zombiler zıplayamaz diye düşünüyordum ki e, taşın oraya merdiven konulmuş ama bir bakacağım ya. Heh, şunlar geliyor. Oyunu gerçekçi şey yapacağız, eleştireceğiz. Gelebiliyorsunuz mu lan? Yok. Silah zaten kafamın içine girdi. Tamam, böyle bug'ları kullanmıyoruz. Böyle bug'ları kullanmıyoruz. Ama işte wave'leri de çok ilerlemedim. Belki zombi, şimdi bir ayı görmüştük uzun. Niye elimle gösteriyorum onu da bilmiyorum. Belki onun bir tık daha yukarısı gelecek mi? Kameraya da daha yeni baktım. Darth Vader yamuk. Yamuk lan Darth Vader. He. Sprey atamıyorsunuz. Onu yeni fark ettim. Biz bunu bir canlı yayında oynarız. Ben arkadaşlar rica edeyim. iki üç tane daha atsın. Mustafa abiyle falan. Kaan'la Mustafa abiyle. Mustafa abi burada çıldırır zaten. <laughs> Hep beraber de oynarız. Arkadaşlar öncelikle tabii ki taraflı davranmış olabilirim. Tabii ki taraflı davranacağım. Yani Türk bir arkadaşımız yapmış. Tabii ki destekleyeceğiz yani. Hani biz istek listesine attığımız zaman çünkü bunun yabancıların önüne düşme olasılığı da çıkacak. Hani çıksın abi.
Böyle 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 gelişeceğiz yani diye tahmin ediyorum. Gelişecek arkadaşlar. Oyunun eksi yanlarına gelirsek artılarından başlayalım. Ben e, zombi oyunlarını zaten severim. dört kişi girince bu oyun oynanır. Ha, bütün gün sabahtan akşama kadar başından kalkar mısınız? Tabii ki öyle bir şey değil. Ama girip ya iki el C S atarsın, sıkılırsın, girersin bunu iki saat, bir saat böyle bir on ve yirmi ve oynarsın. Zamanını geçirirsin, kafanı dağıtırsın. Bu arada şirket Space and Tab Company. Bunu söylemeyi unuttum. Kafanı dağıtırsın. Her şey daha güzel olur. Ee, F P S sıkıntısı var. O bir haritada var. Training map'inde zaten bir sıkıntı yok. Boş orası. İkinci faktörü map'i de çok küçük. Orasının zor olma, yani mantıklı zor olmasının sebebi o zaten. F P S sıkıntısı var ilkinde. Zombiler böyle bir arka arkaya geliyor ama o dediğim gibi co-op girdiğiniz zaman, dört kişi girdiğiniz zaman onlar dağılacaktır. Ee, F P S modunda böyle küçük bir vuruş hissiyatı vermiyor. Okey. Onun dışında rahatsız olduğum bir nokta var mı? Rahatsız olduğum bir nokta yok. Var mı? V ile B'yi karıştırdım. V ile B'nin yeri değişsin abi. Yani çok yakınlar. F P S modunda. Gerçi çok F P S modundan T P S moduna geçmezsiniz ama mantıksız oldu tabii benim söylediğim şu an, evet. E, silahların çoğunu deneyemedim. Çoğunu deneyecek seviyeye ulaşamayacağım bildiğim için denemedim. Keleşten sonra zaten orada şey olmadı. Onun dışında vuruş hissiyatı T P S modunda bana keyif verdi yani. Yani çünkü birlikte girdiğiniz zaman çok böyle bazı detaylar o kadar önemli değil. İlk harita gayet büyük, akıcı. Sadece o F P S'ler ışıklandırma düzelttiği zaman cillop gibi olur. Oyun, müzikler zaten efsane. Burada konuşuyorum, inşallah müzikleri çok aşağıya atmam sesini. Yani ben bugün çok mutlu oldum arkadaşlar. Böyle bir şeyin, böyle bir teklifin bana gelmesi. Yani insan mutlu oluyor. O yüzden biz de o arkadaşı mutlu etmemiz lazım. Dediğim gibi kaç kişi izlerse zahmet olmadan elini şey yapmasın böyle ya falan demesin abi. Videoyu gördün, direkt takip istek listesine atın lütfen. İyi iyi, ben oyun yapsam iyi yalvarırmışım ya. Vallahi iyi satarım. Satamam büyük ihtimal, utanırım öyle bir şey olsa da. Başkasının olunca yardır gitsin. Bence toplayalım bir son olarak çünkü çok boş yaptım. Oyun gayet güzel. Beklenenin ötesinde yani, hani beklenenin iki dolara üç dolara böyle bir para verip de oynayabileceğiniz, arkadaşlarınızla vakit geçirebileceğiniz nadir oyunlardan yani. Oynanır bu oyun. Ve oyunun e, ileride craft'ı, e, single player modunun geliş, yani single player'de şu an şey oynuyoruz. E, buradan direkt giriyoruz ama herhalde bunun da böyle bir hikayeli kısmı falan gelecek. Haritalar falan gelişecekmiş, değişecekmiş. Silahlarda falan da bir upgrade gelir. Yani oyunun şu an bu ilk seviyesi, elimizden geldiğince destek olalım. İlk seviyesine göre bence gayet güzel. Ben daha leş oyunlar oynamıştım. Yani hepimiz oynamışızdır. Sizden ricam bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.